Namaz kıldın ya yatsı. Gösteriş için mi kıldın? Allah rızası için mi kıldın? Ee, tadil erkana riayet ederek mi kıldın? Harfleri mahraçlarından doğru çıkararak mı kıldın? Namazın içindeki dışındaki şartları ne kadar ifa ettin? Ne kadar ihlal ettin? Ona göre senin namazının Allah Teala bir şekle bürüyecek. O şekle de o kadar ağırlık verecek. Kiminin namazı Uhud Dağı kadar, kiminin namazı ne bileyim elma çekirdeği. Kimininki aleyhine. Daha beter namaz kılmış, azabı hak etmiş. Abdesti doğru almamış, abdestsiz kılmış. İstibra yapmamış. Ondan sonra abdest almış hemen. Abdestten sonra namaza gelene kadar idrar damlatmış veya azıcık iğne kafası kadar idrar çıkmış. Adam da kendini abdestli sanmış. E sanmışsa ne haberi var? Ne demek ne haberi var? Affedersin bilmem neresinden. Niye haberi olmuyor? Ne yapacak? kırk adım atacaktı, pamuk kullanacaktı, ondan sonra abdest alacaktı, öksürecekti, aksıracaktı, tıksıracaktı. İstibra diye bir şey var. Okudunuz mu benim ilmi halimde bu konuyu? Teferruatıyla yazdık. Okumadım. E nasıl abdest alıp namaz kılıyorsun? Babamdan gördüğüm gibi. E git o zaman babana sor. Babandan gördüğüm gibi. Baban da yanlış yaptıysa ne olacak? E, ilmihal farz. İmandan sonra ilk iş abdest, gusül, taharet, namaz, ilmihal bilgisini almak farz. E ondan sonra mizana geldi. Ya Rabbi benim namazlarım vardı. Bizim defterde yanlış mı var? Eksik mi var? Yoksa bizim defter karışmış ya. altmış sene namaz kılmış adam mahşerde çıkacak, defteri amalinin sağ kefesinde bir namaz yok. Ya İmam Rabbani böyle buyuruyor mektuba. Çünkü Ebu Hureyre radıyallahu anh bir adam gördü namaz kılıyor ama ta, küt, tadil erkan rahat etmiyor. Bunlar tadil erkan. Müstakil tadili erkan hakkında size kitap yazdım. İlmihal büyük de tadili erkan çok değil herhalde, iki yüz sayfa var mı yok mu? Tadili erkan, bunsuz namaz olmaz. He, kılıyorum diyen de kendini ölçüye vuracak oraya. Yarın mizanda seni tartmadan Allah'ın melekleri bugün siz tartın diyor amellerinizi. Hadis-i şerifte değil mi? Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden evvel siz kendinizi hesaba çekin. Ve zinuha kable en tuzenu. Allah'ın terazisine, mizana sizi koymadan, melekler tartmadan siz tartın kendiniz. Kıyas yap ya. Kıyas yap. Bu namazım doğru mu değil mi? Fatiha okuyorsun. Kulü Allah'ın atayına bağlamışsınız otomatiğe zaten. Hep onu okuyorsunuz. Güzel. Onu da doğru okuyorsanız çok maşallah. Ama kardeşim git de bir Hafız Efendi'ye, bir Hoca Efendi'ye bir okuyayım da de.
Dinle beni. En azından hafız değilim, şey değilim, kıraat dersi alacak vaktim yok, halim yok. Şu namazım caiz olacak kadar iki sure falan kurtaracak kadar ya bir dinle beni. Dediniz mi hiç? Çoğunuz demediniz. E nasıl namaz kılıyorsunuz siz? Ondan bundan öğrendiğimle. Olmaz. Baktı Ebu Hureyre radıyallahu anh, adam bir kalktı rükûdan küt aşağı. Ondan sonra secde arasında durmuyor vesaire. Selam verdi. Dedi ki sen dedi kaç senedir namaz kılıyorsun? O kim olmuş oluyor o zaman Ebu Hureyre'nin gördüğü? Tabiinden oluyor. Düşün, sahabeden sonraki en hayırlı tabaka normalde. Ama tabii bu her ferde şamil olmaz. Ama asrın e, umumu itibariyle en hayırlı. Adam da şey yaptı yani e, tabii kırk senedir dedi. kırk senedir böyle namaz kılıyorum. Yani sevinerek. Zannetti ki Ebu Hureyre dedi ki maşallah diyecek. Dedi ki sen inneke ma salleyte erba'ine. Sen kırk sene hiçbir namaz kılmamışsın. Ahirette defterinde bir namaz çıkmaz dedi. Çünkü Allah tadil erkansız namazı kabul etmez.